Ben Safranbolu'yum. Tarihin kalbindeki bir kültür mirasıyım. Zamanın durduğu, eşsiz güzelliklerin tarih ve kültürle buluştuğu bir kentim. Ben Safranbolu'yum. Tabakhanedeki Deri Atölye Müzesi'yim. Anadolu'nun en özel sanatları ve ustalarının kentiyim. Birbirlerinden özel değerleriyle Kent Tarihi Müzesi, Tarihi Saat Kulesi ve Kaymakamlar Müze Evi'yim. Cincihan'daki Kahve Müzesi ve Osmanlı'dan kalma tarihi Cinci Hamamım. Dar sokakları, evleri, Arnavut kaldırımları, konakları, tarihi ve kültürel dokusu ve eşsiz mimari yapısıyla UNESCO Dünya Mirasıyım. Tarihi simit fırınından çıkan çıtır çıtır simit, dillere destan Safranbolu lokumu ve adımı aldığım safran çiçeği. Muhteşem lezzetiyle maniye domatesi, Safranbolu'nun geleneksel yemeği bükme ve aylar boyunca tazeliğini koruyan meşhur Safranbolu kıtırıyım. Anadolu kültürlerinin buluştuğu, gastronomi zenginliği ve kültürel değerlerin sergilendiği Safranbolu'nun kalbindeki tarihi çarşıyım. Binlerce yıl boyunca farklı kültür ve medeniyetlerin yaşadığı İpek Yolu'nun eşsiz duraklarından biriyim. İnancın yaşandığı Gazi Süleyman Paşa Camii, Tabakhane Camii, İzzet Mehmet Paşa Camii, Köprülü Mehmet Paşa Camii ve Tarihi Güneş Saati'yim. Lütfiye Camii, Akçasu Kanyonu Yürüyüş Parkuru, Doğanın Kalbi Saklı Cennet, Tokatlı Kanyonu ve Tarihi İncekaya Su Kemeriyim. Milyonlarca yıllık bir oluşum olan Bulak Mencilis Mağarası ve binlerce yıllık bir zamanın şahidi olan Göztepe Tümülüsüyüm. Dar sokaklarında yaşayan el sanatları, arastalarında üreten insan hazineleri. Leyla Gencer büstü, Çökön Meydanı, konakları ve tarihi çamaşırhanesiyle zamanın durduğu Yörük Köyüyüm. Hıdırlık Tepesi'ndeki muhteşem panoramada günün her saati izlenebilecek güzellikler ve eşsiz bir gün batımıyım. Ben Safranbolu'yum. Her mevsim yaşanan ve yaşanacak eşsiz güzelliklerin kenti, tarihin kalbi, Türkiye'nin gözbebeği ve bir dünya kültür mirasıyım. Safranbolu, yaşayan tarih.